Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Şu an sabah saat kaç bilmiyorum. Galiba saat yedi falan, erkenden kalkıyorum artık. Çünkü başlıktan da anlayacağınız üzere işe başladım. Evet, artık çalışıyorum. Hem okuyorum hem de çalışmaya karar verdim. Ek gelir kazanmak için. Bu arada ne okuyorsun, ne okuyorsun, ne iş yapıyorsun diye çok mesajlar geliyor. Aslında beni tanıyın videosu çekmiştim daha öncesinden ama bir güncel olanını on bin olduğumuz zaman da tekrardan çekeceğim. Öğretmenlik okuyorum, lise öğretmenliği, matematik ve felsefe okuyorum. Ek gelir kazanmak için de işe başladım arkadaşlar. İşim ne? Sekreterlik. Ama yani çok basit işler yapmayacağım. Çok zorlu bir e, süreç beni bekliyor arkadaşlar. Şimdi yüzüme nemlendirici sürdüm. İlk olaraktan yüzümü nemlendirmek istiyorum. Bu arada kullandığım nemlendirici CeraVe'nin nemlendiricisi. E, şu an için memnunum arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Güzelce nemlendiricimi dağıtıyorum ve cildime yediriyorum. E, saat sekiz kırk gibi evden çıkacağım. Hazır böyle her gün işe gidiyorken, giyiniyorken, makyaj yapıyorken bugün sizlerle de hazırlanmak istedim. Ee, bugün aslında farklı bir makyaj yapmak istiyorum. Genelde hep çok sade makyajımı yaparım, günlük makyajımı. Bugün daha böyle koyu bir göz makyajı yapmak istiyorum. Ama fondöten kullanmak istemiyorum. Çünkü bugün fondötensiz yapmak istiyorum makyajımı. Şimdi yüzümü nemlendirdim. Bu arada saçım gerçekten çok kötü görünüyor ama halledeceğiz. Kapatıcı olarak Too Faced kullanıyorum. Ee, ve bunu yüzümün belirli yerlerine uygulayacağım. Şuraya uygulayacağım biraz. Buraya biraz uygulayacağım. Burnumun kenarlarına, dudağımın üzerine, çeneme ve biraz da olsa alnıma geçmek istiyorum rengi eşitlemek için. Ve bir sünger yardımıyla bunu dağıtacağım. Ama süngerimi bugün biraz ıslatmak istiyorum. Onun için de M A C Prep and Prime kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar işe başlayalı bir hafta oluyor. Ee, ve bayağı iyi ilerliyorum diyebilirim. Hani işi bayağı bir kaptım. Bu arada çok sürdüm kapatıcı. Ama sorun değil. Çünkü zaten fondöten kullanmayacağız arkadaşlar. O yüzden yani Bir e, pudra yardımıyla göz altlarımı da sabitleyeceğim. Şöyle çok az minik minik alıyorum. Sonrasından fırçamı alıyorum. Bandırıyorum. Şöyle göz altlarıma bunu dokunduruyorum. Burnumun kenarlarına. Şöyle hemen pıt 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 geçiyorum. Kaşlarımı tarayıp dolduruyorum seyrek olan yerlere. Şöyle şu önlerini de doldurmak istiyorum. Seyrek olan yerleri doldurdum. Şimdi sizlere çoğu zaman yaptığım bir şeyi göstermek istiyorum. Ben şuradaki görüntüyü çok sevmiyorum. Yani şuraların çok koyu olmasını sevmiyorum. Çünkü daha sert bir görüntü veriyor. O yüzden bir fondöten fırçamı alıyorum. Sonra şöyle kaşlarımın üzerinden geçiyorum. Ama sadece şu önleri, orayı daha böyle yumuşatıyorum. Ee, bu benim yaptığım, çokça yaptığım bir şey. Ee, öyle sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yüzümü kontürleyeceğim. Bunun için Benefit'in Hula'sını kullanıyorum. Bir e, kontür fırçası yardımıyla şöyle alıyorum. Fazlalıkları atıyorum ve elmacık kemiklerimin altından başlıyorum yüzümü kontürlemeye. Böyle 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 ilerliyorum. Sonra alnıma geçiyorum biraz. Biraz da çeneme geçiyorum. Çok öne doğru çekmeyeceğim. Çünkü o lift e, efektini yaratmak istiyorum. Yani kalkık ve çekik surat. Bu kadar yeterli. Az kalsın unutuyordum. Burnumu kontürlemedim. Biraz ürün alıyorum yüzük parmağımla ve şu burnumun ucuna biraz böyle geçiyorum. Çok minik. Bu kadar yeterli. Ucuna da aydınlatıcı sürsek bitti. Herhangi bir aydınlatıcı alabilirsiniz. Ben şu an Essence'in aydınlatıcısını aldım. Yani çok çok iyi olmasına gerek yok. Sadece çünkü burnumuzun şurasını hafiften aydınlatacağız. Bu kadar basit. Biraz da buraya geçelim. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Allık olaraktan da NARS Orgasm kullanıyorum. Şöyle bir allık fırçasıyla alıyorum biraz ürün. Pat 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 bırakıyorum. Ve bunu da buraya koyuyorum.
Biraz daha ürün alalım. Pat pat pat. Bu arada biraz da e, iş saatlerimden sizlere bahsedeyim. Sabah saat dokuzda işbaşı yapıyorum. Saat on ikiye kadar çalışıyorum. <laughs> Yani bence güzel. E, biraz yorucu oluyor. Çünkü sabah erken kalkıyorum falan saat yedide. Biraz yorucu oluyor. Ama alışıyor insan, gerçekten alışıyor. MAC'in şu aydınlatıcısını alıyorum. Tekrardan parmağımla yüzüme uygulayacağım. Oha. Çok fazla oldu ama hoşuma gitti de sanki. Değil mi? Güzel oldu. Şimdi ten makyajını yaptık gibi bir de dudaklarımı çerçeveleyeyim hemen. Şöyle. Şu an için böyle bırakacağım. Birazdan karar vereceğim. Mat ruj mu sürsem, böyle mi bıraksam ya da lip gloss mu sürsem diye ama şu an için böyle kalsın. Devam ediyorum. Şimdi göz makyajına geldik. Şu rengi alacağım ve tüm göz kapağıma bunu uygulayacağım. Ama çok e, şey yapmayacağım, rengini çok belirgin yapmayacağım. Sadece böyle azıcık renk vermek istiyorum göz kapağıma. Alıyorum rengi ve fazlalıkları atıyorum. Bakın ne kadar çok fazlalık var fırçada. Gördünüz zaten. Bu arada unutuyordum. Far paletimi de söyleyeyim. Bu Zoeva'nın far paleti ismini de açıklama kısmına eklerim. Merak ediyorsanız hangi ürünleri kullandığımı yorumlarda sorabilirsiniz. Aklıma geldiğince cevap vermeye çalışıyorum hangi ürünleri kullandığımı ama bazen kullandığım ürünleri unutuyorum. O yüzden e, cevap veremiyorum. Göz kapağıma bunu pıt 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 koyuyorum. Bu kadar yeterli mesela. Aynı şekilde şunu da şuraya koyalım. Sonra burada e l f'in bir tane e, kalem farı var. O da Metallic Mocha isimli bir e, far kalemi. Bunu alıyorum. Bakın rengi de çok hoş. Hemen sizlere göstereyim. Metalik bir far. Bunu alıyorum ve e, göz kapağıma şöyle şöyle uyguluyorum. Sonrasında bunu dağıtacağız. Ama taşırmıyorum arkadaşlar. Yani şuraya kadar falan getirmiyorum. Sadece katlanma bölgesine kadar uyguluyorum bunu. Aynı şekilde bu tarafta da aynısını yapıyorum.
Şu kadar yeterli. Ve bunu şimdi dağıtacağız. Çok seviyorum kalem farları ya gerçekten. Çok hoş ve çok kolay oluyor. Aynı fırçayı kullanabilirsiniz tekrardan. Şöyle dağıttım. M A C'in Teddy isimli kalemini kullanıyorum. Bunu gözüme geçeceğim. Hemen şipşak. Daha demin kullandığım farı alıyorum ve bunu alt kirpik diplerime e, dağıtacağım. Şöyle. Aynı şekilde şuraya da koyuyorum. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Sonrasından da maskara süreceğim. Bu arada işe başladım ama sizleri unutmadım tabii ki de. Unutmayı da düşünmüyorum. Hani aslında gün içerisinde o kadar yoruluyorum ki ama YouTube'u unutmamaya çalışıyorum. Aynı şekilde Instagram'da da daha aktifim. Fark ettiyseniz bir sürü Reels, kombin videoları falan çekip paylaşıyorum. Instagram'da beni takip etmiyorsanız kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan beni bulabilirsiniz. Bu arada bu videoya bir like, bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Maybelline Sky High kullanıyorum rimel olarak. Bu rimeli aşırı çok seviyorum. Aşırı çok. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir maskara. Şu an alt kirpiklere de mi geçsem maskara diye düşünüyorum da acaba iyi olur mu? Sürelim mi alt kirpiklere? Sürelim ya. Artık ne olacaksa olsun. Ama çok abartmayalım bence. Sürelim ama çok abartmayalım. Ya da sürmesek mi? Sürdüm ama bile. <laughs> Süreceğim. Sürüp geliyorum arkadaşlar. Tekrardan aydınlatıcımı alıyorum. Göz pınarlarımı ve kaşımın altını aydınlatıyorum. Yani sadece şuraları aydınlatıyorum. Şu öne kadar getirmeyeceğim. Şurayı aydınlatıyorum. Kaşları daha kalkık göstermek için. Tekrardan nude mat bir şey süreceğim. O da Anastasia Beverly Hills'in Stripped isimli likit mat ruju. Şuraya sürüyorum. Sonra böyle böyle yapacağım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Makyaj gerçekten çok güzel oldu. Yani hafif bir smoky oldu bence. Yani biliyorsunuz smoky eye aslında daha da yoğun. Ee, bu Onun yanında bir hiç bence. Günlük bir smoky eye oldu bence. Şimdi hemen saçlarımızı da yapalım. iki üç tane maşa atacağım aralarına, biliyorsunuz o olayı. E, sonrasından da e, giyinip çıkarız diye düşünüyorum. Çünkü e, acelemiz var her zamanki gibi. Bu arada geçenlerde Mango indirimden bir şey aldım. Unuttum göstermeye. Onu da hemen göstereyim. Bu arada indirimden ne aldım videomu izlemediyseniz izleyin derim. Güzel şeyler almıştım. Bunu <laughs> aldım, şemsiye aldım. Çok güzel değil mi? Böyle siyah beyaz zebra e, desenli ve kenarları da turuncu. Ben renk uyumunu çok sevdim. Çok stylish, çok trend göründüğü için hemen aldım. Çok güzel bence. Maşamı aldım. iki yüze açıyorum. Şimdi bu ısınsın. Kerastase'ın şu bakım yağını kullanacağım. Şöyle alıyorum biraz. Böyle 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 yapıyorum. Sonrasından saçımı uyguluyorum. Maşamı alıyorum ve böyle şu tarafa e, şey yapmak yerine, dolamak yerine saçlarımı şöyle doluyorum. Yani içe doğru. Bekletiyorum çok az. on saniye bekletebilirsiniz ve voila. Halka küpe taktım. Saçlarımı da eh yani bu kadar oldu anca. Ee, böyle yaptım. Şimdi o zaman kombin seçmeye gidelim. Saçım ve makyajım bu şekilde oldu. Ya saçımdan çok emin değilim açıkçası. Çünkü saçlarım şu an çok karışık yani. E, bir kıvırcık bir tarafı, biraz dalgalı, biraz kabarık falan. En basiti, en kolayı buydu aslında. Düz bir saç böyle yapacaktım. Jilet gibi. Yani ya jilet gibi böyle alttan bir topoz yapacaktım ya da bir at kuyruğu. Şimdi o zaman hemen kombin seçeyim çünkü bayağı da geç kaldım. E, sonrasından hemen e, bir şeyler atıştırır, evden çıkarım. Hadi bakalım. Şöyle bir pantolonum var. Zara'dan almıştım bunu. Bunu bilirsiniz. Bu da eski sezon H and M. Havalar sabahları biraz daha soğuk olduğu için kısa kollu vesaire giymeyeceğim. Burada böyle bir detayı var. Koku olaraktan da Libre kullanacağım. Ben ne giydiğimi de boydan, aynadan sizlere göstermek istedim. Üstüm biliyorsunuz eski sezon H and M anlatmıştım, söylemiştim zaten daha demin. Pantolonum da e, Zara. Şu an mevcut bu pantolon. Parfüm olaraktan da Libre kullanıyorum. Şöyle.
Maskülen koku sevmeyen bu parfümü almasın arkadaşlar. Çünkü maskülen kokuyor bana göre. Parfümlerimi tanıttığım bir e, video mevcut kanalımda. Hatta üç tane e, favori yaz parfümlerim, favori ilkbahar parfümlerim, bir de favori sonbahar kış parfümlerim diye videolar çekmiştim. Yine kokular denemek, almak istiyorsanız o videolarıma da göz atın derim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Sonrasından da evden fırlayacağım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda yeniyseniz, bu videoyla beni tanıdıysanız hoş geldiniz kanalıma. Ee, abone olmayı, videolarıma bir like, bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalımda yeni değilseniz bile destek olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum. Bu tarzda videolar görmek istiyorsanız ya da farklı videolar görmek istiyorsanız yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Seve seve onları da çekerim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hoşça kalın.